Hepinize yeni bir videodan daha merhaba, hoş geldiniz. Ben Ebru. Bugün annemle cilt bakımına gidiyoruz. O yüzden direkt duş aldım. Saçlarımı bile yapmadım yani, bu şekilde direkt taradım. Hava çok sıcak. Cildimde hiç makyaj yok. Sadece güneş kremi sürdüm ve çıktım. Annem beni bekliyor, onu alacağım. Birlikte cilt bakımına gideceğiz. Sonra da bir kahve içeriz herhalde. Oradan da eve dönerim artık. Bugün başka bir planım yok. Ayla abla kahve yaptı bize şimdi. Annem maskeleniyor. Bu arada üzerimdekileri göstereyim bakın. Şunu hemen giydim. Ay ay dur. Aa. Sen yaramazlık yaparsan bak Ayla abla. Ayla ablanın çok küçükken ve beslemeye başlamış. Hastaymış. Şimdi alışmış buraya böyle. Ben de şimdi gireceğim. Buradan sonra kahve içmeye gider miyiz anne?
Sana bağlıyım, bilemiyorum. Benim için no problem.
Gidebiliriz belki. Bakalım. Nereye geldiğim bu arada soranlar oluyor. Hemen göstereyim. Burada da bir tane var. Burası. Şöyle Narlıdere'nin 9 Eylül'ün orada zaten konumdan bulursunuz. Yani kesinlikle şey değil, tavsiye. Ben yıllardır Ayla ablaya geliyorum zaten. Şimdi burada kendi yeri var. Buraya da geliyorum. Böyle ayda bir falan annemle birlikte cilt bakımı yaptırıyoruz düzenli olarak. Zaten kendim de cilt bakımına çok önem veriyorum. Her gün cildimi temizlemeden yatmam ya. Bakın cildim problemli değil zaten. O maskelendim. Bayağı bakım yaptık şu an. Bu yaza girerken özellikle cilt bakımları çok önemli arkadaşlar. Böyle ciltler hani her ne kadar biz temizliği yapsak da detaylıca temizlenmeden o gözenek görüntüsü, işte ne bileyim sebum hani oluşuyor ya böyle pütürcüklenmeler falan. Her ne kadar yani ben çok iyi temizlediğimi düşünsem de o kadar detaylı temizleyemiyorum tabii ki de. Şöyle mesela aletleri göstereyim. İşte ozon suyu falan. Bunları tam bilmiyorum ama oksijen veriliyor şununla cilde, bildiğiniz oksijen. Cildiniz daha nefes alıyor, bildiğiniz saf oksijen cilde böyle veriliyor. Şunlarla falan işte temizleniyor. Şu böyle suyla birlikte cildi vakumlayarak vitaminli serumlarla temizliyor falan. Hani her ne kadar evde yapsak da anlayacağınız bu kadar olmuyor. O yüzden ayda bir gelmek lazım. Şimdi radyo frekans yapılıyor böyle daha detaylı pütürcüklenmelere işlesin geçsin hemen diye.
Gözenekleri sıkıştırıyor. Yapılan işlem sonrası cildin mikrop kapmasını engelliyor. Özellikle işte bu pütürcük dediğimiz işte o milyaların daha çabuk geçmesini sağlıyor. Akneleri iyileştiriyor.
Dönüş vakti, artık dönüyorum. Annemi de bıraktım. Müthiş bir manzara var şu an, gün batımı manzarası. Onu size çekmek istedim. Bakın burası gerçekten çok huzurlu ya. Çok seviyorum. Şimdi evime doğru gidiyoruz. Diğer günden selam. Ben şimdi Oysho'ya geldim. Üzerimde bunlar var. Şu altındaki Trendyol'un bir eteği. Çok sevdiğim bir etek. Birkaç parça bir şey deneyeceğim. Şu eski sezon Mango'nun bir terliği çok seviyorum. Bu da yine basic bir tişört giydim böyle. Kombinimi göstereyim. Evden çıkarken çünkü çekemedim. Şimdi şunları beğendim. Bunları deneyeceğim. Size de gösteririm. Yumuşacık kumaşı var. Çok beğendim. Ya bu rengini, siyah rengini alacağım ya bunu alacağım. Bir de şöyle bir çanta. Bakın çok güzel duruyor. Bu da hem plaj çantası olur hem günlükte.
Şu an kombinime bile giyerdim ben bunu. Bunlara linki ekleyeceğim zaten ben size. Yine barkodu da göstereyim şurada. Çok rahat bir çanta ama çok hoşuma gitti. Örgü. Bikini üstüne giydim. Çok beğendim. Duruşu, rahatlığı falan çok iyi. Şu altımdaki de o kadar rahat ki. Buna bayıldım yani. Hatta iki rengini bile alabilirim şu an. O kadar beğendim. Kumaşı çok güzel. Yok gibi böyle. Bakalım şimdi siyah rengini de deneyip hemen geliyorum. Siyahın da duruşu böyle. Çok beğendim ya. Ben bunların ikisini de alıyorum. Çok rahat çünkü hani böyle şort bulmak birazcık zor. Şu an bulmuşken o yüzden alayım. Hem böyle akşam falan da giyerim. Sonra evde de giyerim. Arkadaşlar şu an Zara'dayım. Şu çantayı çok beğendim ama içerisine telefonum sığmıyor. Telefon sığmıyorsa bu çantanın hiçbir anlamı yok benim için.
Telefon için ayrı çanta var işte. O yüzden ucuz.
Baksana. Aynen 100 lira daha ucuz. Normalde 500 lira falan, şimdi 400 lira. Yani Zara çantaları şu an 500 olduğu için. Buraya da bir gezelim dedik. Batu'nun elinde elbise var, şimdi onu deneyeceğim. Şu elbiseyi deneyeceğim.
Elbisem kendime aldım. Yazın açar beni dedim. Güzel mi?
Çok güzelmiş aşkım.
Teşekkür ederim.
Diğer günden selam. Bugün hava uçuyor. Çok fena bir şekilde rüzgar var. Az önce bir pazara gittik geldik Batu ile birlikte. Size vlog çekemedim ama bir sürprizimiz var. UTV aldık. Onun videosunu çektim telefondan. Hatta şimdi biraz bahsedeyim. Şimdi yeni yaptıracağımız yer biraz böyle hani yolları ağaç böyle taşlık. O yüzden dedik ki böyle bir ATV alalım. Sonra düşündük ki UTV daha iyi, araba gibi. UTV alalım dedik ve UTV aldık. Çok güzel gerçekten. Onunla şeye gittik. Pazara gittik. Herkes sordu bunu nereden <laughs> aldınız falan diye. Dikkat çekiyor çünkü değişik bir araba yani motor gibi. Hoşumuza gitti bizim de artık pazar araba mı? Pazara onunla <laughs> gidiyorum. Beni görürseniz fark edersiniz değişik bir araç. Pazardan birkaç meyve falan aldık. Bu arada siz onu bir izleyin. Sonra gelin konuşalım tekrar.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Daha az önce aldık, teslim ettiler bize. Böyle bir UTV aldık artık, dağ bayır. Bununla gezmeyi düşünüyoruz. Değişik ya, bakın size iç şeylerini de göstereyim. Böyle kapısı açılıyor. İçi bildiğiniz araba gibi. Sistemi de araba gibi. Yani el freni var, burada vitesleri var, yani otomatik araba gibi. Şöyle binelim. Şurada işte sinyaller, ışıklar, korna, sağ sinyaller var. Burada korna var, burada ışıklar. Şurada yine içerinin ışığı falan var. Burada eko modu, spor modu. Burada normal vitesler. El freni. Şöyle içinden duruşu. Çok güzel değil mi? <laughs> Selam. <laughs> Gezelim mi? Gel. Gel bak, burada çok güzel yavru doğrulur. ATV'nin UTV ile farkı ne derseniz bu daha araba gibi. Lastikler falan bayağı büyük. Kendisi de bayağı büyük bu arada. Şuraya şimdi plakamız gelecek. Henüz gelmedi. Yine ben size bunu detaylı başka bir zaman gösteririm. Şu an inanılmaz bir rüzgar var. Fırtına var bugün. Nasıl? <laughs> Beğendiniz mi? Bu arada alnımda bir sivilce mi çıktı? Ne oldu anlamadım. Bir şey var orada. Pazardan kiraz aldık. Kiraz sezonunu açıyoruz.
Erik aldık taze taze. Bir de şimdi bamya yapacağım. Hatta hemen onu pişirmeye başlayayım. Batu bayağı acıktı ve Batu hala diyette. Bayağı personal trainer'la çalışıyor. Diyet programı var. Ona özel yağsız şeyler yapmaya çalışıyorum. Şimdi de baharatta sınır yok. Tuz yemiyor. Et aldım yine. Et yapacağım. Onun yanına da kıymalı bamya yapacağım. Zaten kıymalar benim şöyle bamyam da böyle ayıklanmış bir şekilde dondurmuştum. Bir de böyle şöyle poşetlerin içerisine kavrulmuş soğanı, kıymalı kavrulmuş soğanı bu şekilde poşetlerle tam yemeklik ayırıyorum ki böyle pratik kolay oluyor. Şimdi direkt bunu atacağım. İçerisine de bamya atacağım ve yemeğimiz hazır olacak. Taze sarımsak aldım. Şu an bayağı kokuyor. Bunun saplarını da aldım hatta. Saplarını da böyle keseceğim. Onlar da işte bakla yemeğine falan çok güzel oluyor. Her zaman da tazesi bulunmadığı için onu da donduracağım. Paketlenmiş hazır gıdalar zararlı. İçerisinde böyle hani katkısı olanlar zararlı. Yoksa böyle şoklanmış falan onlar zararlı değil. Sebzeler şoklanmış bir şekilde vitamini kaybetmiyor. Aynı şekilde siz de böyle kendiniz dondurabiliyorsunuz. Hani bazıları gerçekten de besinlerini kaybediyor ama çoğu kaybetmiyor. Hemen donduruyorsunuz. Ben o şekilde seviyorum. O yüzden zararlı değil. Tabii taze taze almak en mantıklısı ama mevsim olmadığı zamanlarda ben böyle kendim mevsiminde donduruyorum. Bir de şunu hediye ettiler bize. Bu neymiş? Enginar salatası. Şu bakalım, çok güzel dedi adam. Övdü bayağı. Bize de hediye etti. Sonra şunu almıştım ben. Gurme enginar. Bu da yeni yapmışlar konserve. Bu enginar bu şekilde kaç? 2, 4, 6, 7 tane var içinde. Pazara gideceğinizi bilmiyordum. Bu bayağı büyük büyük. Bunun hem pilavı yapılıyor hem böyle yemeği yapılıyor hem garnitür olarak üstüne çok seviyorum. Enginar çok seviyorum. 2 gündür bir fırtına var. Yeni aldığım çiçeklerim falan balkonda nasıl uçuşuyor? Kırılacaklar diye çok korktum. Birazcık da böyle domates rendesi. Benim bamya en sevdiğim yemek bu arada, biliyor musunuz? Neden bilmiyorum ama bamyayı çok seviyorum. Zeytinyağlısını daha çok severim tabii ama şimdi Batu kıymalı daha çok sevdiği için şöyle yapıyorum. Yine ekşili yapacağım. Üstüne zaten suyu koydum da şimdi eriyecek bu. Yemeğimiz 15 dakika, 20 dakika.
Sarımsak kaldırsana, bütün yatak odası böyle sarımsak kokmuş.
Evet, şimdi ayıklayıp kaldırayım diye düşünmüştüm de öyle yapmayayım mı?
Sen bilirsin.
Ben bunları dondurucuya koyayım mı etleri?
Hı hı, koy.
Kaç parça yeriz şimdi biz? 2 parça.
İki parçayız, hepsini ikişer ikişer koy.
Köfteyi de koyuyorum. Yarın yine çıkartırız yersek de.
Hı hı. Hı hı.
Aslında bunu sadece sen de yiyebilirsin.
Hı hı.
5 parça var. 2, 4, 5. Bunu da hediye verdiler bize. <laughs> Ben sarımsağı bile ayıklıyorum biliyor musunuz? Şu sarımsakları bile dondurucuya koyuyorum.
Sen diyeceksin ki, sen diyeceksin ki kocam tanıyor, kocam.
Hocam tanıyor.
Kocam tanıyor diyeceksin.
Aa, 2 tane poşetimiz kalmış. 3 tane kalmış. Ikea'dan almıştım ben bunu. Trendyol'da da var bunlardan. Çıt çıtlı olduğu için içerisine istediğiniz kadar alıp geri koyabiliyorsunuz. Ben şimdi bunları halledeyim hemen.
Akşama ev var mı? Rüştü.
Pat pat. Yalnız gezen varsa. Benim de dilime dolanmış.
Okey.
Tam 2 tane sığıyor ama.
Sen Nusret misin ya? Nusret misin sen?
Hem de elimle yapıyorum, elimle.
Biraz teknik öğrenmen lazım.
Nasıl teknik? Dur dur, kapağı açık. <laughs>
Vallahi vallahi yengeni Düştü.
AKM var mı Rüştü?
Şurayı birazcık açtım. Taze sarımsakları böyle ayırdım. Bunu yemeklik şimdi dondurucuya atacağım dediğim gibi. Bu arada eller burada sarımsak kokuyor. En son limon sürüyorum ellerime. Limon suyu direkt kokuyu alıyor. Haberiniz olsun. Bazıları çünkü hiç dokunmaz böyle sarımsağı falan. Hani benim öyle şeyim yok. Sadece işte dediğim gibi limon süreceksiniz. Hemen alıyor. Diğer bir günden hepinize selam. Ben şimdi yoğurt yapacağım. Alışverişten aldıklarıma da bugün bakarız. Araçla ilgili ben çok size bilgi veremedim ama bizim aldığımız UTV 1000 Sport modeliydi. Neyse Batuhan size daha detaylı anlatır. Tam ben bilmiyorum ama bayağı arazi aracı. Arazide böyle offroad falan yapılıyormuş değişik değişik. Biz de işte arkasına dedik jet ski takarız. Böyle çeşmeye falan onunla gideriz dedik. Şimdi bizim tarla diyorum ya, Allah söyledi. Aldığımız yer var. Hani ev yapacağız, size videosunu çekmiştim. Orasını yolları böyle hep taşlık falan. Oraya giderken de işte kullanırız dedik. Hadi bakalım şimdi nasıl yapacağımı ben de bilmiyorum. İlk defa yapacağım. Böyle bir emaye kabım var. Bunun içerisinde sütümü ısıtacağım. Şöyle de bakraçlık süt almış annemler geçen gün. Ben bunu bir tanesini içtim. Tadı çok güzeldi. Diğeri de bu. Bunun da son kullanma tarihi geçmeden normalde bu şeymiş yani yoğurt yapmalık sütmüş. 1 litre sütü ısıtacakmışız 42-43 dereceye kadar. Yaklaşık 1 yemek kaşığı yoğurt mayası ve ısıtılan süte karıştırılarak ekleyecekmişiz. Önce ısıtacakmışız. Isıtalım o zaman. Buna sığdığı kadar komple kullanacağım. Şimdi şu foça yoğurdunu çok seviyoruz. Bir de tire tire.
Aa, tire.
Bundan bir kaşık koyacakmışım. Karıştırılarak ilave edilir diyor. Ben direkt ilave ettim. Kuş cıvıltılarıyla ertesi gündeyiz. Sizi en son yoğurt yaparken bırakmıştım. Bu arada yoğurdum oldu. Güzel de oldu. Sadece birazcık sulu oldu. Birkaç denemeden sonra onu da çözeceğim muhtemelen. Neden bugündeyiz? Neden böyle hazır bir şekildeyim onu söyleyeyim size. Ani bir kararla Bodrum'a gidiyoruz. Şimdi birlikte bavulu yerleştireceğiz. Şöyle düzenli, hem birazcık da daha detaylı göstereceğim nasıl bavul hazırladığım falan da. Böyle soruyorsunuz. Birazcık bu sefer daha detaylı bu vlogu ekleyeyim istedim. Öyle hadi bakalım, şimdi ayarladım ben.
Başlıyoruz yerleştirmeye. Öncelikli olarak giyeceğim, yanıma alacağım mayolarımı böyle buraya ayırdım. Bir de size en son aldığım alışverişimi gösterecektim. Onları gösteremedim. Onları da hatta şimdi göstereyim. Mesela bak terliği aldım Oysho'dan. Gerçekten çok beğendim bunu. Ayakta duruşu da çok güzel. Hatta şimdi üstümde de giderken bunu giyeceğim. Onun dışında işte mayo aldım Oysho'dan. Size çekmiştim zaten. Onun altına da şunlardan giyerim. Zaten benim siyahlarım var. Bunlardan giyerim. Şu geçen giydiğim bikinimi de yine alacağım. Bu çok güzel. Sonra şöyle kırmızı bir bikinim var. Bu Moeve koleksiyondan Trendyol Milla'nın. Gerçekten çok şık. Bundan hala var. Bunun siyahı falan da var. Çok güzel duruyor böyle burası. Genellikle güneşlendiğim için böyle strapless tercih ediyorum ama yine de bunları da alıyorum. Mayoları da akşam üzeri falan giyerim. Bunları şimdi böyle bir torbam var. Çantaya çevrilmiş. Bunu bir otelden vermişlerdi. Böyle buna şimdi bikinilerimi koyacağım. Böyle çok güzel bir tatlış bir çanta. Mesela size şimdi hemen şu aldıklarımı göstereyim. Bunları valize yerleştireceğim. Çünkü mesela şu elbiseyi aldım. Orada giyeceğim. Bunu Zara'dan almıştım. Bunu zaten alırken size göstermiştim diye hatırlıyorum ama o kadar güzel bir rengi var ki. Üzerinde lila, yeşil ve beyaz böyle desenler var. Renklerden oluşuyor. Sonra Oysho'dan şu çantayı aldım. Bunu şimdi takacağım. Bayağı güzel bir çanta. Bunu zaten size göstermiştim. Şunu da yanıma alıyorum. Bej rengi bu. Üstümde de siyah var. Bu şekilde böyle kombinledim. Zara'dan şu çantayı aldım. Bu da çok hoşuma gitti. Böyle özellikle şu askı detayı çok hoşuma gitti. Bunun üzerinde kodu varken kodunu paylaşayım. Şu. İsterseniz böyle hani elde city çanta diye geçiyor bunlar. O şekilde oluyor. İsterseniz de böyle bağlanıyor. Çok hoşuma gitti. Sonra bir de bu ceket de kurtarıcı bir ceket kesinlikle. Böyle siyah tüvit kumaşı var. Önünde de böyle Swarovski taş gibi böyle düğmeleri taşlı taşlı. Önündeki diğer düğmeleri de böyle taşlı. Bunu işte böyle akşam şık bir yere giderken giyecek bir bluz arıyorum. Mesela hep benimkiler spor. Burada kafam kesik gibi. Yani bayağı uzun yıllarca bunu giyeceğim muhtemelen. SS alırsınız siz. Bir de işte şu üstümdeki şu şort etek. Bunun kumaşı böyle yumuşacık. Şu üstümdeki gömleği de sorarsanız bu Vatkalı'dan geçen sene almıştım ama şu an hala yok. Buna yine benzerlerini bulurum, ben size linklerini paylaşırım Instagram'dan da. Şimdi bunların hepsini yerleştireceğim. Şimdi yaptığım ilk şeyi size söylüyorum. Böyle bu şekilde kombin kombin takılarına kadar ayırıyorum bu şekilde. Her şeyim burada şu an hazır, yani kombinli bir şekilde hazır. Şunları takılarımı takı kutuma koyacağım. Daha sonra bunları da böyle rulo yapıp koyacağım. Yerleştirirken de göstereceğim. En kolay yöntemim benim bavul hazırlama da bu şekilde. Şöyle bir takı kutum var. Bunun içine komple işte kolyelerimi falan her şeyimi koyuyorum. Çok rahat oluyor seyahatlerde. Hiçbir şekilde karışmıyor. Eğer ki mesela çok seyahat eden böyle öğrenciyseniz, hani anne evine falan çok gidiyorsanız, geliyorsanız bu takı kutuları hani pahalı gibi gelecek size ama kullanışlı. Hiçbir şekilde karışmıyor. Her şey düzenli duruyor. Bunu da yerleştirelim.
Yüzükleri taktım. Böyle ellerime taktım yüzükleri. Bunları yerleştiriyorum. Şuraya şu küçük küpelerimi koydum. Böyle deri koydum. Şunlar çok büyük olduğu için bu birazcık sığmıyor ama yine de bunları da böyle koydum. Daha güzel bakın. Bütün takılarım şu an burada. Sıra makyaj malzemelerinde şöyle bir çantam var. Bu çantamın içerisine ihtiyacım olan her şeyi şimdi alacağım. Şu fırçalardan başlıyorum. Şu 3 fırça vazgeçilmez fırçam. Bunları alıyorum. Bunları şu ön cebine koyacağım. Böyle bu çantayı da Almanya'dan almıştım. Primark'tan çok uygun fiyata. Sonra şu yine vazgeçilmez fırçam, Real Techniques'in bir fırçası. Böyle göz altlarım için kullanıyorum. Yassı bir ucu var. Pudralama için şöyle bir fırça. Böyle yine pudra sürmek rahat oluyor bununla. Bir de allık fırçamı alayım. Allık fırça. Göz, detaylı göz yaparsam diye şöyle bir tane daha göz fırçası. Yassı göz fırçasından. Zaten karıştırmalık ve yerleştirmelik böyle alsam yeterli oluyor. Ve şunu alıyorum. 217 numarası. Tamam. Bayağı fırça aldım bu arada. Çünkü fırça benim vazgeçilmezim. Şu fırçaların hepsini aldım. Normalde sadece bakın minimal bir şey hazırlıyor olsam ne alırım biliyor musunuz? Bir tane büyük uçlu bunu far uygulamak için. Allık, fondöten fırçası ve şu. Sadece şunları alırdım normalde. Birazcık belki dedim renkli renkli makyaj yaparım. Neden unuttum demeyeyim <laughs> diye. Sonra şimdi makyaj malzemelerime geçiyorum. Şurada günlük kullandıklarımı direkt olarak alacağım. Sky High maskara bir de Lash Sensational Streaks'ini alıyorum. En sevdiğim somon kapatıcım. Kontür için, kaş için. Kaş bu H&M'in. Sonra gözaltı stick şeklinde göz ve dudak çevreleri için bir stick güneş kremi. Bunu da alıyorum. Güneş koruyucusu. Jove'nin kaş sabitleyicisi. Bu Global Glow. Bunu da kontür için bronzer olarak kullanıyorum. Fondöten olarak şu Missha'nın 21 numarasını alacağım. Bu bitti. Orada bitireceğim muhtemelen tamamen ve atacağım. Bunun yenisini sipariş vereceğim. Güneş koruyucum. Bunu unutmuyorum. Bunu ben makyaj çantama koyuyorum. Allık olarak likit allık alacağım. Şu Missha'nın bunu yeni aldığım numarası SPK 01. Bu bayağı güzel. Hem highlighter gibi hem gül kurusu renginde böyle çok güzel, çok tatlı bir rengi var. Yazın ben hep likit ürünler kullanmaya çalışıyorum. Çünkü ciltte daha güzel bütünleşiyor, daha güzel yayılıyor ve böyle pütürcük pütürcük kalmıyor. Highlighter'ını da yine alıyorum. Bunun highlighter'ı şu an üretilmiyor. Bronzer'ını da alıyorum bunu. Bronzer'ı da kullanıyorum bunların hepsini. Tek renklerin olduğu, bu hala satılıyor mu bilmiyorum. Golden Rose'un hem kuru hem ıslak uygulanabilen dörtlü bir far paleti var. Böyle içerisinde çok güzel renkler var. Tam yazın akşamda kullanabilirsiniz günlük için. Bunu yanıma alacağım. 04 numarası bu. Çok pigmentli, çok seviyorum bunu. Son zamanlarda şu anda makyajımda bakın, göz makyajımda o var. Çok doğal duruyor bence. Bunu alacağım. Bir de NYX şu Ultimate paletini.
Alacağım şunu. Şu renkli kalemlerin hepsini alıyorum. Ruj olarak, lip gloss olarak Maybelline'in Topaz rengini alıyorum. Çok güzel bir lip gloss. Bu benim son zamanlarda favorim oldu. Şu an dudağımda Kiko'nunkisi vardı. Üzerine bunu süreceğim. Yanıma da bunu alacağım. Çok güzel bir renk gerçekten. Şu MAC'in bir renkli, şöyle yeşil bir farı var. Bunu da alıyorum. Şu NYX'in glitter yapıştırıcısı var. Bu gerçekten farların pigmentini de çok güzel arttırıyor. Böyle taşları falan da yapıştırmak için harika bir ürün. Bunları da alayım. Böyle birazcık değişik değişik makyajlar yaparız. Sonra Nars'ın şu ikili tam seyahat boy. Hem orgazm hem de Lagoon olanıydı galiba. Evet, Laguna olanı. Şöyle iki renk. Golden Rose'un şu lip gloss'unu alalım. Bu çok güzel. Bunu çok rahat tazeliyorum. Bunu alıyorum. Kapatıcı olarak şunu da alayım. Belki yorulurum, bir şey olur. Göz altlarıma kullanmam gerekir. Bunu da alıyorum. Şunu yanıma alacağım. Makyaj çantamız hazır. Hadi bakalım bavula koyalım bunu. Sonra şey yapacağız. Kıyafetleri yerleştirip artık çıkıyoruz. Bitti. Şimdi yerleştirmeye başlıyorum. Zaten büyük bir bavul aldım. Buraya sanırım ayakkabılarım bile sığar. Bakın mesela giyeceğim çantayı falan da bunun yanına direkt böyle koyuyorum. Mesela şu ayakkabılarım için şöyle bir ayakkabı poşetim var. Bu da çok büyük rahatlık. İçerisine bütün ayakkabıları koyup en son böyle çanta gibi kapatıyorsunuz. Gerçekten içerisi bayağı bir şey alıyor bunun da. Bir sürü çeşit alıyorum. Ben kombin reel'ları falan çekerim orada diye. Yani normal bir insan olsam, influencer olmasaydı bu şekilde çok kıyafet tabii ki de yanıma almazdım. O yüzden siz bunu kendinize uyarlayın. <laughs> Giyeceğim şeyleri böyle rulo yapıyorum. Kombin kombin. Bütün hepsi şu an şurada 3 kombin oldu. Ayakkabılar biraz yer kaplıyor. Şurada mesela bikinilerim var. Şöyle küçük küçük böyle bez çantalarım var. Bunlar valizin içerisinde hem çok düzen sağlıyor hem de çıkardığınız zaman neyin nerede olduğunu çok rahat buluyorsunuz. İçerisinden böyle bir tane küçük boy çıkıyor. Böyle büyük boy çıkıyor. Bir de ayakkabı koymak için bir tane şöyle bir bez çantası var. Şunların içerisine ben croplarımı koyacağım ona. Burada elbiselerim ve croplarım var aslında. Burada şortlarım var. Komple üstler buraya. Şurada da elbiseler var. Şunları da buraya koyabilirim. Tek parça çünkü. Şunun içerisinde direkt güneş kremlerim, güneş koruyucum, şu bronzlaştırıcım falan var. Bunları direkt aldım şimdi yanıma. Onun dışında saç açıcımı alıyorum. Şunları alacağım. Bunları bakım malzemelerim şunun içerisinde. Kabım var. İçerisinde su geçirmez. İçerisinde bir şey akarsa falan hiçbir şey olmuyor. Şuna Dyson'ı koyacağım. Aa, sığdı valla. Onun içerisine de şimdi saç ürünlerimi koyacağım. Ben mor şampuanımı alayım. Sonra şu bukle belirginleştirici var. BeBeauty'nin, bunu alayım. Bir de deniz tuzu spreyi alayım. Onu da Toni & Guy'ınkisini alalım.
Vallahi sığdı her şey. Cilt bakımı ürünlerinden şu makyaj temizleyici olarak şunu alıyorum. Bu gözleri hemen çıkartıyor. O yüzden rahat oluyor. Bunu alıyorum. Bu en sevdiğim The Pure Solutions'ın serumu. Sonra kafeinli göz serumu. Bunu da alalım. Sonra bu toniğini alıyorum. Ama bu toniğin çok az kaldı. Makyaj pamuklarımı şuraya koyuyorum. Böyle direkt burada şu kapağında duruyorlar. Gerçi bunu hijyen ürünlerinin yanına koyalım ya. Buraya koymayalım. Şu an buldum şişelerimi. Watsons'ta, Gratis'te falan satılıyor. Şöyle şişeler kullanıyorum. Ben bunun içerisine işte şampuanımı dökeceğim şimdi. Duş jelimi ve işte böyle temizleyici losyonumu falan koyuyorum. Şampuanım yeni bitti. O yüzden yerine şimdi şunu <laughs> L'Oreal Elsev'in kokusunu çok seviyorum. Bunu alacağım, direkt dolduracağım. Batu'nun ikisini de şu kahverengi gibi olana dolduralım. Bakın bunun kapağı böyle hem şu şekilde olduğu için böyle basılıp direkt kullanılıyor. Çok rahat oluyor. Bu Batu'nunkisi, bu benimkisi. Şuna duş jeli koyalım. Orada duş jeli var ama yine de buna dolduruyorum. Şunu direkt yanıma alıyorum. Bunu dolduracak bir kabım yok şu an. Şuna şeyi dolduralım ama. Toniğimi. Şimdi toniğim var. Şunun normalde seyahat boyu var bende CeraVe'nin ama bitti. O yüzden kocaman şeyi alacağım. AHA BHA olan şunu deneyelim. En sevdiğim maskeyi de alacağım. Şu Garnier Hydra Boom. Bu bayağı güzel bir her şeyi aldı. <laughs> Bir de diş macunuyla diş fırçasını unuttuk ya. Son olarak şuraya böyle kırışacak şeyleri koydum en üstte. Burada iç çamaşırları var. Burayı kapatıyorum. Burası bitti. Bunlar komple az önce hazırladığımız bunun içerisinde. Saç ürünlerim var bunun içerisinde. Deniz ürünlerim var. Burada da bakım ürünlerim var. Hazırız. 5 günlük tatilimiz için böyle gidiyorum ben. Yani en efektif şekilde kullanmaya çalışıyorum. Böyle şimdi çıkıyoruz. Umarım sevmişsinizdir. Size de fikir olmuştur böyle valiz yerleştirme. Hani ben fazla eşyayla gittiğim için en efektif böyle buluyorum yerleştirme şeklini. Çok da güzel sığıyor. Bu şekilde kombin kombin ayarlarsanız ve alacağınız ürünleri böyle şişelere falan koyarsanız çok rahat edersiniz. Ben şimdi nasıl arabayla gideceğim, kilo sorunu yok diye saç ürünlerini falan böyle şişelere doldurmadan hepsini aldım. Şimdi yola çıkıyoruz. Umarım bu vlogumu sevmişsinizdir. Bayağı 4-5 günlük bir vlog oldu. Biz şimdi tatile gidiyoruz. Eğer oradan vlog çekersem belki çekerim, belki çekmem. Şu an çok emin değilim ama bakacağım duruma göre artık. Sizleri seviyorum. Beni buraya kadar keyifli izlediyseniz lütfen kanalımdan ayrılmadan önce videoma like atmayı, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Ailemiz artık gün geçtikçe daha da büyüyor. Gerçekten 100 bini geçtik, artık 110 bin gidiyoruz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşçakalın. Bay bay.
Eyes so bright, they look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there?